Güneş sistemi, Güneşin çekim etkisiyle Güneş etrafında dönen cisimlerin oluşturduğu hareketli bir sistemdir. Genişliği yaklaşık olarak dört ışık yılıdır. Bu da yaklaşık olarak Dünya'nın çevresinin dokuz yüz kırk altı milyon katına eşittir. Güneş sistemi dört nokta altı milyar yıl önce oluştu. dört nokta altı milyar yıl önce Güneş sistemi yerine devasa moleküler bir bulut bulunmaktaydı. Güneş sistemi bu bulutsu yapının kendi içine çökmesiyle oluşmuştur. Bulutsunun içindeki maddeler merkeze doğru toplanmaya başlamıştır. Dönen atomların çarpışması sonucu daha fazla ısı açığa çıkmıştır. Zamanla merkezde toplanan hidrojenin nükleer füzyonu milyonlarca yıl içerisinde güneşi meydana getirmiştir. Bulutsunun merkezinden uzaktaki kütlelerin zamanla bir araya gelmesi bugünkü gezegenleri, uyduları ve küçük gök cisimlerini oluşturmuştur. Aradan geçen milyarlarca yıl Güneş sistemimizi moleküler bir bulut tabakasından bugünkü haline getirmiştir. Güneş sistemi Samanyolu Gökadası içerisinde bulunur. Samanyolu Gökadası içerisinde iki yüz milyar yıldızın bulunduğu bir gökadadır. Güneşimiz de bu iki yüz milyar yıldızdan biridir. Samanyolu Gökadası yüz bin ışık yılı çapında ve spiral şeklinde kollara sahip bir gökadadır. Güneş sistemi Orion kolu olarak isimlendirilen ana kollardan birinde bulunmaktadır. Güneş sistemi Samanyolu Gökadası'nın merkezine göre ortalarda yer almaktadır. Güneşin bu konumunda doksan beş trilyon kilometre yakın çevresinde çok az yıldız bulunur. Bunun sayesinde diğer yıldızların çekim etkisi ve büyük yıldızların çevrelerine yaydığı radyasyon dalgalarından çok az etkilenir. Samanyolu Gökadası içerisinde Güneş sistemimizin yakınında yıldızlar bulunsaydı, Güneş sisteminin çevresindeki kuyruklu yıldızlar kütle çekimlerinden etkilenerek Dünyamızın bulunduğu bölgeye bir yağmur gibi yağardı. Bu da dünyaya çarpan binlerce göktaşı ve hayatın sonu anlamına gelirdi. Samanyolu içerisinde Güneş sistemimize en yakın konumda Alfa adı verilen üçlü yıldız sistemi bulunur. Bunlar birbirlerine çok yakın yıldızlardır ve çevrelerinde dönen gezegen bulunmaz. Etrafında dönen gezegeni bulunan en yakın yıldız sistemi Epsilon Eridani'dir. Güneş sistemine yaklaşık on ışık yılı uzaklıkta bulunur. Jüpiter'in bir buçuk katı büyüklükte bir gezegene sahiptir. Bu özellikleriyle Epsilon Eridani tıpkı Güneş sistemimiz gibi bir sistemdir.
Güneş sistemi Samanyolu gökadası içerisinde dairesel bir yörüngede dönmektedir. Bu dönüşünün tam bir turunu yaklaşık iki yüz elli milyon yılda tamamlar. Bu özelliğiyle aynı güneş etrafında dönen dünya gibi bütün güneş sistemi de Samanyolu'nda dönmektedir. Güneş sisteminin merkezinde orta büyüklükte bir yıldız olan Güneş bulunmaktadır. Güneşin çekim etkisiyle etrafında dönen sekiz gezegen bulunur. Güneşe yakınlıklarına göre içten dışa isimleri Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Bu sekiz gezegenin bilinen yüz altmış altı uydusu vardır. Bunlar yakınında bulundukları gezegenlerinin çekim etkisiyle gezegenleri etrafında ve aynı zamanda gezegenleriyle birlikte Güneş etrafında dönerler. Ayrıca Güneş sisteminde beş adet cüce gezegen bulunmaktadır. Bu beş cüce gezegenin bilinen altı uydusu hem gezegenlerinin çevresinde hem de gezegenle birlikte Güneş'in çevresinde dönmektedir. Güneş sisteminde sadece gezegenler ve onların uyduları bulunmaz. Milyarlarca küçük gök cismi de Güneş etrafında dönmektedir. Bu gök cisimlerinin bilinen isimleri asteroitler, gök taşları, kuyruklu yıldızlar ve gezegenler arası toz bulutlarıdır. Güneş sisteminin toplam kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta seksen altısı Güneş'e aittir. Geriye kalan yüzde sıfır nokta on dörtlük kısım ise bütün gezegenler, onların uyduları, ayrıca milyarlarca gök cisminin kütlelerinin toplamıdır. Bu özelliğiyle Güneş neredeyse tek başına Güneş sisteminin bütün kütlesini oluşturur. Güneş haricinde geriye kalan kütlenin yüzde doksanı ise Jüpiter ve Satürn gezegenlerine aittir. Bu oranla Güneş sistemi yaklaşık olarak Dünyamızın kütlesinin üç yüz otuz üç bin katı kütleye sahiptir. Güneş sisteminde bulunan bütün kütleleri sistemin merkezine göre konumlandırırsak, merkezde sistemin enerji kaynağı olan Güneş bulunur. Güneş'ten sonra dört karasal gezegen yer alır. Bu gezegenlerin yapıları kaya ve metal olduğu için bu ismi almışlardır. En küçük gezegen olan Merkür, Güneş'in altmış milyon kilometre uzağındaki yörüngesinde Güneş etrafında dönmektedir. İkinci sırada boyutsal olarak Dünya'nın ikizi olan Venüs bulunur. Güneş'ten yaklaşık yüz beş milyon kilometre uzaklıkta Güneş etrafında döner. Bu iki gezegenin de uydusu yoktur. Venüs'ten sonra gezegenimiz Dünya üçüncü sırada yer alır. Tek doğal uydusu olan Ay ile birlikte Güneş çevresinde eliptik bir yörüngede döner. Güneş'ten uzaklığı yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometredir. Dünya'dan sonra ise son karasal gezegen olan Mars ve iki doğal uydusu yer alır. Yaklaşık olarak Güneş'e uzaklığı iki yüz yirmi beş milyon kilometredir.
Güneş sisteminin merkezine göre yaptığımız sıralamada Mars gezegeninden hemen sonra asteroit kuşağı bulunmaktadır. Bu kuşak içerisinde kaya ve metalden oluşmuş asteroitler ve toz bulutları barındırır. Bu kuşak yaklaşık olarak Güneş'ten üç yüz kırk beş milyon kilometre mesafede başlar ve dört yüz doksan beş milyon kilometre mesafede sona erer. Ayrıca bu asteroit kuşağında bu kuşak içerisindeki en büyük kütle olan cüce gezegen Ceres de yer almaktadır. Bu asteroit kuşağı içerisinde bulunan değişik boylardaki yüz binlerce cisim, Güneş sistemindeki her şey gibi Güneş'in etrafında dönmektedir. Asteroit kuşağından sonra iki adet gaz devi gezegen yer alır. Tamamına yakını gaz moleküllerinden oluştuğu için bu isim verilmiştir. Bunlardan ilki Güneş sistemindeki en büyük gezegen olan Jüpiter'dir. Merkezdeki Güneş'ten yaklaşık yedi yüz seksen milyon kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Asteroit kuşağından hemen sonra yer alan Jüpiter'in bilinen altmış yedi uydusu vardır. Bunların en çok bilinenleri Io, Europa, Ganymede ve Callisto'dur. altmış yedi uydudan oluşan bir uydu ordusu ile Jüpiter, Güneş çevresinde dönen en büyük cisimdir. Jüpiter'in ardından bir başka gaz devi gezegen olan Satürn, Güneş'ten yaklaşık bir buçuk milyar kilometre uzaklıkta yer alır. altmış iki adet uyduya sahip olan Satürn, Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegendir. Titan en çok bilinen ve dikkat çeken uydusudur. Güneş sistemimizdeki sıralamada Satürn'ün ardından iki adet buz devi gezegen gelmektedir. Güneşe uzaklıkları nedeniyle yapılarındaki her şey donmuş halde olduğu için bu isim verilmiştir. Buz devi gezegenlerin ilki Güneş'ten iki nokta dokuz milyar kilometre uzaklıkta bulunan Uranüs'tür. Satürn'den hemen sonra yer alır. Bilinen yirmi yedi adet uydusu vardır. Uyduları ile birlikte Güneş'e en uzak ikinci gezegen olarak Güneş etrafında dönmektedir. Uranüs'ün ardından Güneş'e en uzak konumda Neptün bulunmaktadır. Yaklaşık olarak Güneş'ten dört nokta beş milyar kilometre uzaklıkta bulunur. Bilinen on dört uydusu vardır. Bir buz devi gezegendir. Güneş sisteminde Güneş'e en uzak gezegen Neptün'dür. En uzak gezegen olan Neptün'den sonra Kuiper kuşağı bulunmaktadır. Kuiper kuşağı Güneş'ten dört nokta beş milyar kilometre uzaklıkta başlar, yedi nokta beş milyar kilometre uzaklıkta sona erer. Bu kuşak gezegenimsi cisimlerin bulunduğu alandır. Bu kuşak içerisinde daha önce gezegen olan, sonradan cüce gezegen olarak adlandırılan Plüton yer almaktadır. Kuiper kuşağı içerisinde çapları yüzlerce kilometreyi bulan gök taşları bulunmaktadır. Bu kuşak içerisinde bulunan irili ufaklı bütün cisimler Güneş çevresinde dönmektedir. Bu cisimler gezegen sınıfına girmeseler de göktaşı olamayacak kadar büyük olanları vardır. Kuiper kuşağından hemen sonra seyrek Kuiper kuşağı bulunur. Bu alan da içerisinde binlerce gök cismi barındırır. Bilinen en büyük cüce gezegen olan Eris bu kuşakta bulunmaktadır. Eris, Güneş'ten yaklaşık olarak on milyar kilometre uzaklıkta bulunmaktadır.
Güneş sistemi üyelerinin sıralamasında en dışta bulunan seyrek Kuiper kuşağından hemen sonra Oort bulutu bulunmaktadır. Bu bulut Güneş sisteminin sınır çizgisidir. Genişliğinin yaklaşık olarak iki ışık yılı mesafeye kadar uzandığı tahmin edilmektedir. İçerisinde çeşitli boyutlarda kuyruklu yıldızlar bulunmaktadır. Bu bulut içerisindeki kuyruklu yıldızlar Güneş'e o kadar uzaktır ki bazen diğer yıldızların çekim gücüne yakalanarak hareket ederler. Güneş, Samanyolu'ndaki iki yüz milyar yıldız gibi kendi yörüngesinde gökada içerisinde dönmektedir. Ve Güneş sistemi içerisindeki gezegenler ve diğer gök cisimleri de Güneş etrafında dönmektedir. Bu dönüş hareketleri kendi içinde belli kurallara göre işlemektedir. Güneş sistemindeki gezegenlerin konumları Güneş'e yaklaştıkça dönme hızları artmaktadır. Yani Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür, Güneş'in etrafında en hızlı dönen gezegendir. Ayrıca bütün gezegenler kendi ekseni etrafında dönmektedir. Sadece Venüs kendi ekseni etrafındaki dönüşünü geriye kalan bütün gezegenlerin tersi istikamette gerçekleştirir. Güneş'in kuzey kutbu üzerinden bakıldığında bütün gezegenler ve gök cisimleri Güneş etrafında saat yönünün tersine dönmektedir. Bu konudaki en bilindik istisna ise Halley kuyruklu yıldızıdır. Halley kuyruklu yıldızı saat yönünde dönmektedir. Güneş sistemindeki gezegenlerin dönüş hareketleri gibi konumları da hassas bir dengededir. Güneşten uzaklaştıkça gezegenlerin birbiri arasındaki mesafe de artmaktadır. Yani Merkür ve Venüs arasındaki mesafe, Jüpiter ve Satürn arasındaki mesafeden daha azdır. Güneş sistemi bütün bu özellikleriyle kendi içinde katı fizik kuralları barındıran bir sistemdir. Dünyada yaşamın var olmasına yardım eden birçok özelliği barındıran Güneş sistemi mükemmel bir dengededir. Tabii ki bunun sonsuza kadar sürmesi fizik kurallarına göre mümkün değildir. Bu mükemmel işleyen sistemi bozacak bir tehlike, Güneş sisteminin ve dünyanın sonunu getirecek zincirleme bir etki yaratabilir. Ancak bunun milyonlarca yıl alacağı düşünüldüğünde, o gün geldiğinde insanoğlunun bu tehlikeye karşılık verecek teknolojide olma olasılığı çok yüksektir. Ya da çoktan başka sebeplerden dolayı yok olmuş olabiliriz. Bu olasılıklardan hangisinin olacağı vereceğimiz kararlarla belli olacaktır. Birbirimizi ya da dünyamızı yok edecek teknolojiler mi geliştireceğiz, yoksa evrene hükmetmemizi sağlayanları mı? Bu karar hala bize ait.